Saygıdeğer arkadaşlar, bir video daha hoş geldiniz. Bugün yanımızda Malkoç. Beklenen o duo tekrardan bizlerle. Ben Fiora oynuyorum. Furkan abiniz ise Gragas Jungle'la bize eskortluk yapacak. Bakalım bizleri nasıl bir oyun bekliyor. Bu Furkan'la olan ilk videomuz değil ve son da olmayacak. Hadi iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Abi Doran Blade gider ama kanka Mordekaiser'e karşı da yani onu söyleyeyim sana.
E zaten ben kanka bak. Mordekaiser şunu diyecek. Ne olur,
Ulan bu kim koyayım kanka? Adam bunu demesi lazım.
ne olur yapmayın.
Ulan bunlar kim?
Hayır, ne olur yapmayın diyecek adam. Ne olur yapmayın.
Şu, hep böyle adamları şu çalıda bekleyip iki kere kesiyoruz ya kanka. Onu o verdiği o çıldırtma hazzı beni işte bu oyuna bağlayan şey.
Oo, ne ikisi. Seni kesseler ne yaparsın?
Ben bir kere misal gank yiyip ölüyorum. Bir tane de orada öldüğüm an kanka böyle girelim zınk kameraya bir tane sol kroşe. Oğlum Zed burada lan.
Aha aha
Aha. Aa bra.
aha.
Ay Leştilius kanka.
Oy. Ne işte.
<laughs> Leştilius. <laughs>
Bu arada ben o adama gank atarım bir tane o zaman.
Sen Leştilius'u biliyor musun kanka? Leştilius.
İlk gank bota. İlk gank bota.
Peki sana bir soru. Bir level'da cheese'lesem Morde'yi ne olur? Yenemem. Conqueror yok.
Yenersin oğlum.
Conqueror yok ama bak o.
Ben ama adam Q'sunu dodge'layacaksın, Q'yla yenersin oğlum.
Kanka Conqueror yok bak.
Nasıl yenemeyeceksin? Bilemedim.
Tamam dur ben beklersem yenerim de. Neyse en kötü pasifi çalışınca çıkarız ya. Tamam şu ufak vurduk çıktık. Yalnız bir Q'da.
<laughs> Video iptal.
Aynen buradan bu video iptal olur. <laughs> Videoyu iptal ettiren Mordekaiser kanka.
<laughs>
Özgür bak burayı koyduğun an seninle bozuşuruz birader.
Öyle başkan.
Haberin olsun.
Ne Özgür koy koy. Koy kardeşim. En çok burayı koy hatta. İki kere falan izlesinler. Dakika 30'da burayı tekrarını al. <laughs> Bu pozisyonu tekrar hatırlayalım diye de Özgür dakika 30'da bir daha koy burayı. Ben base atıp geliyorum kankam. Kankam çok.
Kanka ne kadar var ya sen iyi ki görmedin ya tapta olan olayı.
Yo dur dur. Dur dur.
Bir daha benimle doğu girmezdin yani.
Videoyu izleyeceğiz. Videoyu izleyeceğiz kanka, rahat olsanız.
<laughs> Kanka bir daha benimle doğu girmezsin yani.
Oy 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 oy. Anam anam anam.
Kanka tuşlara Allah basamıyorum ya.
Serdar.
Eski bir ara çok iyi basardım da. Basamıyorum yani farkındayım.
Aman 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 aman.
Lan genç yok mu kankası ya? <laughs>
Maalesef. Geliyorum ama kanka az kaldı. Her şeyin bir zamanı vardır bu hayatta bilirsin. Flash'ı var mı? Sen bana onu bir söyle.
Var kanka işte sıkıntı o.
Söyle bakayım. Oo kanka.
Anladın mı şimdi sıkıntıyı kanka?
Sen flash attın, adam flash atmadı he kanka.
Kanka yani sana diyorum ya, izlesem belki bir daha dersin ki Yurt arkadaşlığımızı gözden geçirmemiz lazım yani.
Oo.
O klasman, anladın mı?
Büyük. Sıkıntı çok büyükmüş.
Sen makara mı yapıyorum sandın?
Ya ben o kadar leş olacağını düşünmedim açıkçası.
Yok kanka bayağı yani.
Aha. Vur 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 vur. Luk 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 luk.
Geliyorum. Morde de geliyor. Ben gelemiyorum. Morde de gelmiyor.
Might'ım yok.
Ben gelemem kanka, bu adam bana bunu yapıyor ki. Patlat artık o fıçıyı birader sen de ya.
Bana mı diyorsun?
<clears throat> Birader patlat fıçıyı sen de, dalga mı geçiyorsun ya?
Bana mı diyorsun birader? Yalnız bir şey diyeyim mi? Viktor'a helal olsun diyecektim. Öldü ezik herif.
Kanka şimdi böyle karakteri ya.
Geliyorum kanka o zaman. Madem öyle.
Kanka gel de işte yani adamı muhtemelen bize kesemeyeceğiz.
Feit'e bit.
Öyle bir şey var.
Kestik kestik oğlum, boş yapma. Bekle.
İyi ya. Patlat patlat. Helal.
<laughs> Puşla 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 puşla.
<laughs> Puşla puşla kanka puşla. Al al farmları direkt.
Alacağım oğlum zaten. Sen rahat ol. Böyle vergiyi Türkiye almadı be kanka.
Al al hepsini al, hepsini al.
Böyle vergiyi Türkiye almadı be.
Vallahi böyle vergiyi kimse almadı ya.
Güzel.
Tamam. Şimdi lane'e baştan bak.
Şimdi.
Bu Iron Spark Whip arkadaşlar. Fiora'da çok artık kritik bir item çünkü böyle yaptığınız zaman zayıf noktayı patlatabiliyorsunuz. Yani ultiyi çok çok daha rahat patlatabiliyorsunuz bu item varken. O yüzden
Nasıl? O %100 patlatıyor mu zayıf noktayı?
yani bu basınca patlatıyor kanka. Atıyorum önündeysen patlatıyor. Misal atıyorum önden Q attın.
He, tamam. Arkadaysa patlatmıyor yani.
Yani önden Q attın. Yana geçtin.
He.
Hemen şeye bastın. Hani oto ataktan daha hızlı ya, anladın mı?
He, anladım.
O yüzden güzel yani. Q'suna W basacağım. Öyle.
Abi Vel'Koz'un flash'ı yok.
Evet ben öldüm.
Canın sağ olsun. Oğlum Ezreal ne yapıyorsun?
Adamın altı olması büyük fiyasko oldu. Yok bu video olmaz Furkan. Onu sana söyleyeyim kanka.
Çıkalım oyundan kanka.
<laughs> Vallahi çıkalım oyundan kanka. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Olur kanka, sen rahat ol oğlum bak. YouTube dediğin şey öyle kazandığını atmayacaksın kanka.
Kanka kazandığım değil de
Makarası önemli. Makarası önemli. Bu daha çok eğlenceli. Şu an sen eziliyorsun ya, ezim ezim. Bayılıyor millet kanka.
keyifli bir oyun olun yani. Aha.
Sen hani almayı unuttum. Oğlum bu ne? Kimi vurduysam 6 level oldu kanka amına koyayım.
6 oldu fiyasko kanka. Adamlara XP mi veriyorsun kanka?
Kanka kime vursam level 6 oluyor Furkan'ım ya.
Adamlara XP mi veriyorsun kanka? Ne yapıyorsun ya?
Videoyu iptal ettiren şey ya Mordekaiser.
Ne video YouTube kanalımı bu adam yüzünden kapattım ya kanka.
Kanka ultisi de yok Furkan'ın.
Kanka ona dive atar mıyız? Oo. Ciddi misin?
Vallahi ultisi yok. Sana bu.
Bekle o zaman bekle. Ama wave çok kötü geldi ya.
Ben bunu nasıl pushlayayım? Belki pushlarım lan Furkan. Furkan ben bunu pushlayacağım, dur dur.
Suyla dojlarsın E'sini ya. Puşlarsın puşlarsın.
Yok hiç sıkıntı. Gel kanka gel. Gel baba. Ay ya.
Oy.
<laughs> Ya. Aferin.
Oğlum nereye gitsem tersi in diyor ya.
<laughs> Nereye gitsem vallahi tersi diyor Furkan'ım ya. Ya. Kıs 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 kıs. Tamam bu güzel adamın ultisine W bastım kanka biliyor musun?
Arkamızı dönüyoruz. Oy şansa denk geldi ha.
Binitti al. <laughs> Şansa denk geldi kanka.
<laughs> Şansa denk geldi.
<laughs> Vallahi şansa denk geldi ya.
Ama Özgür burayı koyma da millet bilerek bastı sansın.
Oğlum Furkan. Furkan. <laughs> Oy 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 oy.
Ha bunu da mı keseyim yani?
Morde orada. Tınk kanka tık. Oy baba.
Ah be.
NT NT.
Geldim oğlum. Don't get push it kanka. I'm coming.
Yalnız ben buna bir dive denemesi mi yapsam ya?
Oğlum her yer yardım istiyor. Her yer kanka ya.
Hayır. Bir kulenin W kule vuruşuna. Keşke öyle bir şey olsa ya. Neyse adama büyük wave kaybettirdim.
Oğlum nasıl ya? Taba bas kanka bir ya. Bir taba bas ya.
Flash'ı da yok. 7-0-1 ya. Helal olsun oğlum benim.
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Ha.
Şuna bir bak.
Oy kanka sen şimdi var ya. Morde'nin flash'ı ultisi olmayan Morde'ye o itemle bir de gank atarsın. Benim tanıdığım çerez çünkü öyle takılır kanka.
Ne diyorsun? Tabi tabi. Tabi tabi.
Sen bana diyorsan ki yok Uğur ben senin tanıdığın çerez değilim.
Kill lazım değil. Kill lazım değil diyorsan gelme tabi yani sana bırak.
Ha kill lazım <laughs> değil diyorsan kanka takıl yani. Furkan bir de şu golemleri de alsana zahmet ya. Bizi uğraştırma şu ufaklarla. <laughs>
<laughs>
Bizim küçük küçük insanlarla büyük hesaplarımız olmaz Furkan'ım.
Başka bir emriniz?
Sen madem böyle oynuyorsun, Akira ile niye lig çıkamıyorsunuz? Akira'dan dolayı mı?
Niye kanka?
Ha?
Acaba niye, bir düşün bakalım.
Niye işte ben de onu diyorum ya.
Zor olmasa gerek kanka cevap.
Belli oldu yani kanka şimdi. Yok artık Furkan.
Aa, bu çerez olamaz. Başkası oynuyor diyen var. Güzel güzel.
Kanka o tutmadı işte. Haberin olsun. Do not
Geldim geldim.
hesitate kanka. Ben bu adama bu şeyden dive atar mıyım?
Ezik ya Nautilus ya.
Tamam.
Niye ulti basmadan öldü şimdi bu adam?
Girdiğimiz an yok.
Kestin ha.
Ben mi?
Kestin. İtem varsa kestin.
Ne var da.
Oğlum Bramble'ı yok. Bramble'ı yok.
Dur dur oğlum, ultim yok lan.
Oy, ne diyorsun?
Aferin, aferin Uğur, aferin Furkan.
Ne diyorsun?
Bu var ya hani ben de buradayım dedirtti yani, anladın mı? Hani videoyu iptal ettiren Fiora kanka, anladın mı?
Şu an ulan acaba bu adam...
O mu?
Ha, hayır.
Ay Furkan'ım.
Ben buldum başlığı. Videoyu iptal ettirmeye çalışan Mordekaiser, onun karşısında diğer Fiora kanka. Geliyorum bak. Kaç bana doğru. Kaç bana doğru.
Ay W bir bassam var ya. W'm vardı kanka.
Kaç bana doğru.
Furkan 30 saniye beklersen kanka.
Tamam.
Gelirim.
Bekliyorum.
25 saniye kal. Ay. O ne?
Pırr kanka pırr. Ezik herif seni.
Ben tapa TP atacağım, attım TP'yi.
Sen at at.
Yalnız kule gitti. Yo geleceğim. Hayır!
<laughs> Ay.
<laughs> Ay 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 man, ay ay ay.
Ha tamam, video iptal. Video birden iptal oldu Johnny. Oy dede bak.
Lan adam ulti atmamış. Videoyu iptal ettiren Z mi kanka yoksa? Ha?
İptal ettiren takım kanka.
Kanka videoyu iptal ettiren TP geldi.
<laughs>
<laughs>
Tam videoyu upload ediyorduk kanka, senin TP.
<laughs> Harbiden tam videoyu yükler. Ay, yalnız Ezreal babayı gördün mü sen? Sahip not real yaptı adam. Abi zayıflamışsın ama League of Legends olarak. <laughs>
Uy kanka.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun? Koşuyor.
Anne. Kanka no F no R. Ward'un üstünden geçtim.
Sıkıştı.
Lan adam full stack Furkan, imkanı yok.
Does not matter.
<laughs> Does not matter dedikten sonra benim sıfa da eşgal kanka.
Nerede o?
Bak bak, Victor geliyor kanka. Oy Furkan bir ultiye. Yok mu ulti? Bende var gözüküyor.
Yatır onu oğlum. Aa,
<laughs>
<laughs> Tamam, videoyu iptal Özgür, burayı koyma.
<laughs> Özgür burayı koy koy. 50 kere koy burayı Özgür.
Bu arada Ezreal'ı korursak bu maçı taşır Ezreal.
Bence de. Bu arada bu nedense hani bu maçı kazanacağız hissiyatı üstümden gitmiyor ya.
Evet,
bazı oyunlar vardır ya kanka, bildin mi onları?
Kazanamayacağını bilirsin. Bunda öyle bir his yok.
Bunda aynen o his daha gelmedi.
Çünkü Kog'Maw mal ya. Kog'Maw mal kanka.
Yalnız o Z de koydu mu inletir birader ya.
Bir şey diyeyim mi? Bizim kule almamız lazım. Sen öl git kuleyi al. Harika bir oyun geldi Panky'den. Müthiş, müthiş.
Yo, Bu video gelmez kanka.
Bu video kesin gitti kanka.
Vallahi. <laughs> Kanka bu hayatta gitmez Furkan.
Hayır oğlum, boş yapma. Kesin gitti. Kesin kesin.
Bu gitmez.
Hatırım için kanka. <laughs> Hatırım için.
Vallahi bu video gitmez kanka.
Ne olur gitsin kanka. Ne olur ya. Hatırım için ya.
Bu video gitmez.
Bu videonun başlığı videoyu iptal ettiren Fiora kanka.
<laughs>
Çünkü her yerde <laughs>
Tamam videoyu iptal ettiren Fiora. Lan gidebilir yani.
<laughs>
<laughs> Videoyu iptal ettiren Fiora ama Panky Fiora'sı.
Nautilus aldı adam.
Aha. Furkan'ım.
Geldim. Kanka bekliyorum onu.
Bunu bekliyorsun.
Go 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 go.
Ay! Furkan baba ben bunu aldım.
Kestin onu, kestin onu.
Bunu aldım ben Furkan baba.
Adamsın oğlum sen. Video geri geldi.
<laughs> Videoyu geri çeviren Graga. Furkan Furkan Furkan.
<laughs> Tamam Baron. Buradan Baron. Bu video geldi. Buradan Baron.
Ha!
Ulan o olsaydı işte ağlardım oturur.
Kanka.
Furkan item alacağım kanka. İşte item almayacağım demesem adam bırakacak diye yemin ediyorum bak.
Kanka bana ne be ya. <laughs>
Bu adam da işte böyle bir rahatsız arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Kanka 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 kanka. Koş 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 basacağım.
Kanka kanka aynen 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 aynen. Çek çek. Furkan bana yollasana kanka onu. Furkan'ım bana yolla onu. Bana yolla dedim oğlum.
Tamam gel buna gel.
Adamı kaçır demedim. Furkan arkadan Kegmav'a geldim.
Mordekaiser'dayız. Mordekaiser'dayız.
Tamam o da öldü. Gir barona, gir barona.
Öldü. Aa! Zhonya'm vardı da kaçarım sandım ya. Kaynın ultisi yok. Kaynın ultisi yok. Kaynın ultisi yok. Baron alırsınız. Baron alırsınız. Baron alırsınız. Vur. Oğlum alamaz mısınız?
Ay be.
Allah belanı Ezreal. Oo, flash attı adam.
Zede ölecek ama o adam onu yaptığı için. Onu fark ettim mi? Hadi artık. Hadi artık.
Barona, Barona kanka bizden. Oğlum Zed taptan yarıyor. Ezreal ne yapıyor, Morde ile kapışıyor. Koştum ona. Geldim geldim geldim.
Yalnız o da ölecek ki.
Bak burada burada kanka.
Git bu adam.
Oğlum o ne?
Herifin çakallığı gördün mü? Ultiyle onları atamaz mısın bize o çakala?
<laughs> Attım kanka geldim.
Özgür koyma burayı.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Kaç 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 oradan kaç.
Ay Furkan aldın mı kokuyu?
Aha bekliyorum. Ya bu sefer basıyorum.
<laughs> Bu sefer X'e koyduğunu mu unuttun kanks?
<laughs> Neyse benim ölmem önemli değil kanka. Şey klasik ezik gibi ölen bahanesi.
<laughs>
<laughs> Benim ölmem önemli değil. Neyse objektif yok arkadaşlar. Bu arada Uğur bugün bir Corki oynadım.
Ben yalnız bu mordaya dalarım ha.
30 dakikada first strike. Oo, kestim ki onu. Ne yapacak o adam sana? Çok güzel.
Saymadım lan kaç oldu Abdülket. Neyse flash'ı gitti.
Alamazlar lan.
Attım TP attım TP attım TP attım.
Ezreal var. Victor var. Kestik onları, kestik.
Vur da aferin Baron'a vur ki.
Kestik onları.
Baron'a vur ki Victor herifleri alsın.
Koş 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 koş. Koş koş koş.
Koyayım ya. Geliyorum geliyorum şuradan geliyorum.
Sana geliyorlar, dikkat et. Jungle al çık kanka. Jungle al çık.
O adam birebir de bayağı eziyorsun zaten şu an sen ya. O adamın şansı yok artık.
Drake çıkıyor ama ya.
Yavaş oyna yani.
Drake Kanka,
Bir tık yavaş. hayır hayır, hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Beni gördüler. Ona göre oyna bak. Beni gördüler. Ben bir midde bir mevzu çıkartmaya çalışacağım. Bir şey diyeyim mi? Aha ben midde mevzu çıkarttım. Çok büyük mevzu var midde.
Kanka.
Kog'Maw öldü, Kog'Maw öldü.
Tamam, Zed burada, rahat ol.
Ya yemin ediyorum çok ince kaçtık.
Ya Zed belanı oğlu
Çok iyi kanka, devam devam devam, geldim.
İşte.
Buradayım. Ama Zhonya'm yok. Ben tanklıyorum, ben tanklıyorum, ben tanklıyorum. Sana döndü. Oğlum birden geldik kanka.
Videoyu geri canlandıran kanka.
Video Özgür yükle.
<laughs>
Oğlum maç bitti.
Gel gel bitiririz oğlum. Orada Salah oradan devam etsin.
Bitmez, bitmez. Bitmez. O adam bitirmez. Biz maçı kaybederiz. Aa, tipi geldi.
Of çok iyi, helal oğlum. Drake'i alsanıza kanka. Bir anda Drake'i almanız lazım şu an. Ezreal'ın hareketleri kes ya.
Smite'ım yok ama.
Ezreal'ın hareketleri bir kes ya. Bak kanka. Çok güzel şey Viper.
Helal lan.
Bence girin şu Drake'e. Girsene şuradan, Drake'e gir. Gir, Kayn main geldi, girin şuna.
Hayır hayır, bekle kanka, sakin ol.
Kanka adam avantajlarını aldılar herifler artık yani. Bize şey diyor. Aha. Furkan bir gözün orada. Furkan bir gözün orada. Furkan! Helal lan! Aferin lan sana.
<laughs>
<coughs> Aferin oğlum, aferin.
Oğlum.
Bitirelim oyunu ya, bitirelim oyunu. Mid'den bitmez mi?
Özgür, bunu yüklemezsen atıldığın işten.
Özgür.
Yükle,
Patron doğusu Özgür.
<laughs>
Twitch'te yayın girerken, yayın yaparken Özgür öyle diyordu. Ah be abi.
Ne diyordu?
Hep o patron duosu gelmiş. <laughs> Babak. Bitiriyorum botu.
Bu arada onlar baronu yapıyor büyük ihtimalle ya.
Evet, bence de.
Abi biz de onların base'i yapacağız.
<laughs>
<laughs> Aha. Tam burada değiller.
Nasıl durumlar? Kanka TP attım lan Furkan. Furkan TP attım.
İyi durumları iyi.
Tamam, Zed de öldü kanka. Tamam, Efso. Harbi güzel oyun.
Minyon ölmesin de bitirelim ya.
Bitti bitti kanka ya.
Aman aman Ali Rıza Bey, tadımız kaçmasın.
Hop zing öldü. Oğlum şşş. Orada doğdu lan.
Mez kanka morlu geldi.
Bitmedi. Ananı avradını. Tamam base at base at base at. Eyvah eyvah. Kestin mi lan onu? Ultin geldi.
Geldi de.
Oha. Oha. Tek attı.
W'yu kötü attım başta ya. Kanka hadi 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 Furkan Furkan.
Zed ne yapıyor? Trollüyor.
3.5 Furkan.
Zed trolledi.
Furkan ulti at lan. E ulti. Ulti! Tak ama ay çok yakında.
Aa! Bu arada E flash smite atsam çalmıştım galiba ya. Acele etmesem.
Yetişmezdi belki ya. O da riskli, bu da riskli. İmo. <laughs>
Vel'Koz öldü, Vel'Koz öldü Uğur.
Bu öldü.
Çok iyi. Kayn da ölüyor, Kayn da ölüyor, Kayn da ölüyor. Öldü öldü öldü, bitti oyun.
Kog da öldü, Kog da öldü.
Oh. Tamam tamam tamam, sakin.
Tamam GG.
Sakin oyna. TP'in var mı? Base at şu an.
Yana doldururum aslında iki tane vursam.
Bu arada Victor'u bekleyin. Bitirecek kanka zaten. Victor'u bekleyin. Victor gidiyor midden. Zhonya'sı var. Oğlum bu arada Victor iyi oynuyor ya. Oğlum git bitir Uğur, git bitir, git bitir.
Dedikten 5 saniye sonra Victor'un ölmesi.
<laughs> Yo yo, iyi oynadı kanka adam. Bir canla yaptı oyunu.
GG.
Vallahi kazandık ya, şaka gibi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Victory.
Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ve geçen videolardan birinin altına bir arkadaşımız yazmış. Abi hani yayın yok, chat yok. Bunun boşluğunu şöyle doldurabiliriz. Biz işte yorumlara kafamızdaki soruları yazalım. Sen de yan ekrandan o yorumlara bakarak oyun esnasında arada bazılarını okuyarak cevaplayabilirsin gibisinden bir fikir sunmuştu. Benim de çok hoşuma gitti. Eğer ki sizin de kafanızda merak ettiğiniz sorular varsa bunları sorabilirsiniz. Oyun hakkında olur, normal hayatım hakkında olur. Soruları ben böyle gördüklerimi, okuduklarımı oyun esnasında okurum. Bunun üstünden bir muhabbette çevirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Sizleri seviyorum. Videoyu izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Furkan'ıma da ayrı bir teşekkür ediyorum.
Eyvallah eyvallah.
Öpüldünüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Tamam, şöyle ufak vurduk çıktık. Yalnız bir Q'da.
VG.